Abi?
Mazlum değil mi o ya?
Ha o valla.
Öf mazlum, İn lan aşağıya.
İnmem. Yakacağım kendimi.
Yapma ya. Niye?
Niye olacak? O bilir kendini. Onun yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ne yapmışım lan ben sana?
Sen bilirsin ne yaptığını.
Abi ne yaptın çocuğa ya?
Lan saçma sapan konuşma. Ne yapacağım bu manyağa?
Ben anladım galiba. Seninle evleneceğimizi öğrendi herhalde. Bana da aşık biraz.
Ya Selin, İstanbul'un bütün delileri de sana aşık be kardeşim.
Lan!
Tamam abi tamam, demedim bir şey.
Yazık, iyice yandı kafası bu çocuğun ya.
Kıllı komiser. Mesut.
Şşş, şşş. Ne var lan, ne var?
Bu şarkı benden sana gelsin, tamam mı? Sevgilimi çaldı ama eminim bana geri dönecek.
Lan mazlum! Mazlum bak bak, sabrım taşıyor. İn lan aşağıya.
Selin! Bırak bunu, benimle evlen. Ne olur be. Bak yakarım kendimi diyorum. Bırak, ne var şunda ya?
Ne o elindeki ne? Benzin mi?
Hayır, mazot. Benzin kaç para senin haberin var mı?
Heh, heh, güzel. O zaman ben bunu rahat rahat döverim.
Mesut, Mesut abartma ne olursun ya. Kara sevda ne yapsın garip?
Senin de hoşuna gidiyor değil mi?
Ha çok çok tabii çok bayılıyorum ben.
Komiserim. Tamam dur bekle. Dur ne yakması ya? Tamam dur bekle konuşalım.
Mazlum, mazlum.
Gelme, yakarım kendimi bak. Yakarım diyorum.
Neyi yakıyorsun lan, neyi yakıyorsun? Bırak bırak, mazot tutuşur mu lan öyle?
Tutuşmaz mı?
Ulan tutuşmaz.
Selin!
Bırak.
Unutma beni.
Bırak diyorum mazlum.
İleride boşanırsanız bak ara beni, tamam mı? Bir alo de ben gelirim.
Sus ulan, gir içeri gel.
See you. I love you Selin.
Yahu gel buraya, yürü yürü.
Aldı.